Kim var ya kulağını tırnak makasıyla keserim. Amına kodumun pezevengi. Niye avatsın lan sen? Adın ne? Bilmeyeceğim. <gülüyor> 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 Cevap veriyorum. A Adana. Amına kodumun sal. <laughs> Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. Boş bitmez. bir Bırakma terk etme beni Seni lanet olası Adın ne? Melih Melih mi? <laughs> Fetullah Gülen <laughs> Fetullah ağlayan Gözlerimin önünde mühürler mi seviyorlar? Ben Justin hayranı Belieber'ım Justin'ı seviyorum Çeviri <laughs> kâdeyim gülümse çekiyor zor, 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 zor. Sizce de ayakkabı çok tatlışko değil mi? <laughs> hey! Aslında durum sandığın gibi değil. Bavulun gibi. <laughs> Yalçın Çakır'ın bulduğu kayıp çocuk can yayında altına sıçtı. Az sonra versin topal pezevenk seni allah senin ocağını batırsın sanal maymun itolik alo alo coşkun bu <laughs> sizin şekliniz kim ne ulan tuhaf ama gerçek bir gibi güneş batarsa akşam olur İyi geceler Yeni eviniz hayırlı olsun. Güle güle oturun. <laughs> kanka. Efendim kanka. Ne yapıyorsun? Takılıyorum sen. Ben de. Ne oğlum illa espri mi yapalım amana koyayım? Çipet pet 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 pet. Selam aleyküm. Kardeş çipet pet çipet Çipet pet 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 pet. Altılı yedi. Çipet pet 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 pet. pet. Şapkanlar gelsin şapkanlar. <laughs> anasını siktim oros bu çocuklara bu oros bu çocukları babadan onun nesil herhalde bunlar. Hayır. Şikerin o sizin olmayan beyin O da bahsetti. Benim damar benim kan benim damar. Aşkım çok kulsun. Elhamdülillah çok şükür hepimiz Allah'ın bir kuluyuz. Çal keke çal. Sizin şekliniz kim oğlan? Gücümü üfler püsküvitlerinden alıyorum. Tweet çaldın, küfür ettin, 17 yaşındaki kızı ziktin, kepsi yayınladın, laf ettin, aşağı Ama beni nasıl bloklarsın? Amman na Benim adım Gazi. Battal Gazi. <laughs> Abdülhey, araba. Biz de bilirdik şuraya dövme yapmasını. Lakin aç yedik. Yedik dövme parasını. Benim adım Cafer. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugale'yi dinlemeyi severim. Aşkım face şifren ne? Başak aşkım. Başak kim ya? Aşkım Başak benim Burcu'm. Burcu kim? Amma nasıl oldu? Alo iyi günler. Ahmet Bey bağlar mısınız? Niye? Isırıyor mu? <laughs> Şimdi sıradaki haberimizi izliyoruz. <laughs> Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedi. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Diskoda Sinan Akçıl'la kopuyorlar. <laughs> <laughs> Selamun Aleyküm. <laughs> New York için iftar vakti. Abi kaynana yaptın bize? Bana bir şarkı önerir misin? Roman demedik şarkı dedik. Tanrı aşkına sizin sorununuz ne söyler misiniz? <Sessizlik> Karnıma ağrı girdi. Belime de van. Bilardo benim soyadım. Coşkunun yeri. Giderken sağda, dönerken solda. <laughs> Bir yengeç size seni seviyorum derse asla ama asla inanmayın. Çünkü yengeçler konuşamaz. <laughs> bir terazi size seni seviyorum derse asla inanmayın. Çünkü teraziler konuşamaz. <laughs> seni dayım aradı. Hangi dayım? Durumumu beğen duvarındayım. <laughs> kanka seni bir kız sordu. Hangi kız? Hangi kız? Ha, kanka kız. <laughs> Beşamel soslu dana usulü Fransız jambon tavuğu Bizim Ali senin sordu Hangi Ali? Bizim Ali ya liseden Aleykümselam Tamam İyi <laughs> ki doğdun Caşkın İyi ki doğdun iki ki doğdun ki doğdun siz düz bir wine beklerken ben ters bir wine yaptım. Sizi lanet olası lan fareleri. Tanıtabilirim veda zamanı. Dinki dinki dipsi la la po. Sınav sonuçları açıklanmış hemen bakayım. Allah'a Gelin olmuş gidiyorsun. Yanım çok zormuş ayrılık işte sana, mu... sana dayımın selamı var hangi dayın Oh <laughs> aşkım bak fotoğrafın arka plan yaptın Hı hmm, arka plandayım yani neyse ben bir şey demiyorum tamam Kaç yaşındasın 17 hiç göstermiyorsun <laughs> Hilecen mi? Hilmiyecen <laughs> Hakan, Cem <James> seni sordu <laughs> Bir Hilecen Amına soktum Michael Jordan benim amcamın oğluydu <laughs> ben Merhaba, yaşın kaç? 17 Hı. Hiç göstermiyorsun Neyi göstereceğim ya, sapık mısın? <laughs> Adın ne? Orgeneral Anlamı ne? Ne anlamı olan kapattığın anlamı mı olur? Ama Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Hocam, efendim evladım. Hocam Twitter'da ...Anforov yemek orucu bozar mı? <laughs> Behlül. <Behril, gülüyor> efendim? Sana espri yapayım mı? <laughs> Geçen gün taksi çevirdim hala dönüyor. <laughs> Seni dayım aradı. Hangi dayın? Profesör Doktor Nihat Atipoğlu ile sahurdayım. Merhaba, ben bir berber kurbanıyım. Berbercim yanlış o, Bok gibi yaptı. Bunu. Her an içimdesin, her an kalbimdesin, At artık imzanı git bir an önce Çeyda bırak hadi esrar, bizim adımız için gel, gel dedi, yaparız Sen Ne konuşuyorsun lan değişik Şirin, şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekliyoruz Şirin baba Sen gelme şirin. Kanka yarın niyetli misin? <laughs> evet ama kötü niyetliyim <laughs> Seni dayım aradı Hangi dayım? Papatya sokak Gül apartmanı No 8356 dayım Bir kilo pamuk mu daha hafiftir yoksa bir adet Hakan Kakız mı? <laughs> Beni dövdüler abi dediğin zaman peserek. Hey dostum coşkun ev nir, neresi? Cevap versene lanet olası pislik. Bilata. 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 Pat. <laughs> Senin lanet olası. Sen her espri yaptığında ben tuvalette sıçıyorum. Seksi lady. Seksi lady. Hop bakalım say. Aşkım orgi. Orgi. Orgeneral. Paşam orgeneral. Orgeneral kaptan kusko. Ağzına balgam atarım. Dayım seni sordu. Hangi dayım? Dağlar, bağlar, uzun yollar, hepsi hikaye. Firar dayım. Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Aman <laughs> ne soktu. Ersin seni sordu. Hangi Ersin? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan ni edersin. Efendim. <laughs> Hain